Evet arkadaşlar, daha önce attığım videoda cam kırık tamiri için kit aldığımdan bahsetmiştim. Kit elimize ulaşınca camdaki çatlağı tamir etmenin videosunu çekecektik. Yaklaşık yirmi yirmi beş gün bir zaman geçti ama bizimle alakalı değil. Almış olduğumuz firma ürünü daha yeni gönderebildi. Ürünü kargodan daha yeni teslim aldık. Öyle şeffaf, kirli pasaklı bir poşetin içerisinde gelen bir ürün. İlk defa video çekerek açıyoruz biz de. Ürünün içerisinden poşetler çıktı. Bu poşetlerin ne işe yaradığına dair hiçbir fikrim yok. Bir adet şöyle bir şişe çıktı. Bunu koyduk. İğrenç bir kokusu var. Bu da jilet. Evet. Normal usturalarda kullandığımız basit bir jilet. O kadar para verdik, bari tüm jilet koysalardı. Jiletin yarısını koymuşlar. Ürünün üzerine bir kullanma talimatı yazmışlar. Çok fazla anlaşılır değil ama yine de okuyayım. Ürünü çatlak zeminin hava kabarcığı kalmadan damlalık ile nüfuz etmesini sağlayarak hasarlı bölgeye jelatini üzerinde uygulanarak U V ışığında en az iki saat, güneş ışığında en az yirmi dört saat bekleterek işlem sonrasında jilet ile kazınarak pürüzsüz bir cam yüzeyi elde edebilirsiniz. on miligram demiş. Glass Repair. Üzerine bakarsak kocaman çatlaklar var. Çatlakları yok ettiği iddia ediliyor. Şimdi dilerseniz uygulamaya geçelim. Bizim araçtaki çatlak şu şekilde. Gördüğünüz gibi soldan sağa, şuradan silgece kadar iniyor. Çok fazla bir verim elde edeceğini aslında ümit etmiyorum ama yine de ümit dünyasıdır. Umarım çatlakları kapatır. Biz de ön cama para harcamaktan kurtuluruz. Zannedersem net bir şekilde gözüküyor çatlaklar. Şimdi uygulamaya başlayalım.
Şu noktaya doğru mı sen?
Evet arkadaşlar, camımızın üzerini gördüğünüz gibi komple kapladık. Şu şekilde.
Şimdi kullanma talimatında olduğu gibi bekleme süresindeyiz. iki saat bu şekilde bekleyecek. yirmi dört saatte kuruma süresi var. Yani yaklaşık yirmi altı yirmi sekiz saat gibi bir zaman dilimi bekleyeceğiz. Videoya şimdi ara vereceğiz. Yarın kaldığımız yerden devam. Yarına kadar bu şekilde bekleyecek. Yarın sökeceğiz. Sökerken yine sizlerle video paylaşacağım. Evet arkadaşlar, uygulamayı yaptık. Uygulamayı yaptıktan sonra yirmi dört saat ile kırk sekiz saat arasında bir kürleşme süreci istemişti bizden. Ee, uygulamamızı Cuma günü yaptık. Bugün pazartesi, Cuma günü saat iki gibi yapmıştık. Ee, Cuma, cumartesi, pazar yaklaşık üç gün gibi bir zaman geçti üzerinden. Kürleşme olmuştur diye düşünüyoruz. Şimdi hep birlikte açacağız ama e, tahmin ettiğim gibi çok fazla bir artısı olmadı diye düşünüyorum. Sanki çatlaklar olduğu gibi duruyor gibi. Evet arkadaşlar, sonuç şöyle göstereyim. Çatlaklarımız olduğu gibi duruyor.
Evet arkadaşlar, ürünümüzü getirdik. Aracımızın üzerinde uygulamasını yaptık. Sonuç bizim tahmin ettiğimiz gibi oldu. Bizim beklediğimiz gibi oldu. Yani olumsuz, hiçbir işe yaramadı diyebiliriz. Siz de bu ürünü internetten alıp bu hataya düşmek isterseniz tabii ki kişi kendi tercihidir. Biz bu tür şeylerle zaman harcamayın, para kaybetmeyin diye sizin için bu videoyu çektik. Yani ürünün cam üzerinde herhangi bir etkisi, herhangi bir artısı yok. Camdaki çatlağı giderir vesaire vesaire gibi düşüncelerle paranızı harcamayın. Tanıtım videosunda ürünün çok başarılı olduğunu gösterdi arkadaşlar. Damlatır damlatmaz camdaki çizik yok oldu. Ama biz üç gün bekledik. Yine de bir artımız olmadı. Yani paranızı boşa harcamayın. Sadece vaktinizi boşa harcayabilirsiniz. Vaktinizi boşa harcamak için de kanalı beğeniyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz, bizi takip ediyorsunuz.